Artırmak, göstermek. Evet, çocuklar da çok güzel dans ediyorlar. Hemen gelelim. Bize ne anlatmak istiyorsun ablacığım? Söyle bakalım.
Suyun önemini.
Suyun önemi çok önemli değil mi su dünyamız için?
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Suyu nasıl kullanıyorsun? Çeşme açık. Sen ne yapıyorsun peki? Duş alırken falan böyle banyoda açık kalıyor mu su?
Ee, duş alırken, e, saçım şampuanlarken hiç suyu açık bırakmıyorum.
Kaç kere şampiyonluğun saçını? Şamp İki kere.
İki.
Allah. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ben suyu açık bırakmıyorum.
Peki bugün bize ne anlattınız?
Suyun önemini.
Suyun önemini dansla, değil mi?
Evet.
Artık her türlü anlatalım dünyaya, değil mi?
Evet.
Peki. O zaman biz yine hep birlikte gelin siz de bidonlarımızın yanına gidelim çocuklar. Şöyle bir bidonlar havaya, bidonlar havaya şarkımızla devam edelim. Bidonlara vurarak bütün Türkiye sesimizi duysun, değil mi? Evet. Evet, gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli bir etkinlik var. Çok da önemli. Gerçekten duyarlılıkları üst düzeyde çocukların. Biz de bu tempoya, biz de bu tempoya ayak uydurup tabii bu ritmi bozmadan buna katılıyoruz. Sözü de sana bırakıyoruz.